Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces.
Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün yine birlikte eldiven öreceğiz. Motifli çok basit bir eldiven. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde dört tane motiften oluşuyor. Ben bu motifleri örmek için elimde kalan parça iplerimi kullandım. Bunları değerlendirdim. Sizler istediğiniz renkte örebilirsiniz. İsterseniz tek renk örebilirsiniz hepsini. Ee, isterseniz tek renk örebilirsiniz ama ipiniz düz renk olmayabilir. Ebruli bir ip kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tasarım kısmı sizlere kalmış. Ben bu şekilde tercih ettim. Ana renk olarak da şöyle bir tane açık pembe somon gibi bir rengim var. üç buçuk milimetrelik tığ kullanarak örüyorum eldivenimi. İplerinizin kalınlığını buna uygun seçebilirsiniz. Yine makasım var. Bir de e, motiflerimi birleştirmek için etamin iğnem var. E, ben şu aradaki e, ana renkli ip görüntüsünü sevdiğim için bu şekilde iğneyle birleştirmeyi tercih ettim. Ancak sizler böyle bir görüntü olsun istemezseniz motifleri birleştirerek örebilirsiniz. Bunu da burada belirtmiş olalım. Malzemelerim bu kadar. Eğer sizler de hazırsanız hemen yapım aşamasına geçiyoruz. İlk olarak bu motiflerimizden yaparak başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi ben üç tanesini daha önceden yaptım. Şöyle kenara çekeyim. Bir tane daha yapacağım. Toplamda dört motife ihtiyacımız oluyor bu kısımda. Dördüncü motifim için ben diğer rengimi aldım. Hemen sihirli halkamı oluşturarak motifimi örmeye başlıyorum. Sihirli halkamı kapattıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Sonrasında sihirli halkamın içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum üç zincirimi de sayarsak toplamda üç tane ikili trabzanım oluyor bu şekilde. Arada bir tane zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Klasik hanım dilendi bey beğendi motifi şeklinde gidiyor. Onun biraz daha küçüğü olarak düşünebilirsiniz. Şöyle biraz halkamı kapatacağım, batmam kolay olsun diye. Tekrar araya bir zincir çekiyorum ve yine üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Bu üçüncü grubum oluyor. Zaten toplamda dört grup yaptığımızda ilk sıramızı tamamlamış olacağız. Yine bir zincir çektim. Son grubuma başlıyorum. üç tane daha ikili trabzanımı yapıyorum.
Bir tane zincirimi çektim. Şöyle halkamı kapattım, sıkılaştırdım güzelce. Şurada üç zincir çekmiştik bakın. Üçüncü zincirime tepesine batıyorum ve ilmek kaydırmamı yaptım. Bu şekilde motifimin birinci sırasını tamamladım. Zaten motifim toplamda iki sıradan oluşuyor. Hemen son sırasını da yapıp e, dördüncü ve son motifimi bitirmiş olacağım. Sonrasında e, eldivenimize devam edeceğiz birlikte. Hemen ikinci sıramızı yapalım. Buraya ilmek kaydırma yaptıktan sonra şu yandaki yani ikinci trabzanımıza ilmek kaydırma, üçüncü trabzanımıza da ilmek kaydırma yapıyorum ve şu bir zincir çekmiş olduğum boşluğa batarak buraya da ilmek kaydırma yapıyorum. Amacım şuradaki boşluğa gelmek, çünkü motifimin devamını bu boşluktan çıkarak yapacağım. Buraya da ilmek kaydırma yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum. Yine bu benim ikili trabzanım sayılıyor. Aynı mantıkla boşluğa batıyorum. iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda üç oldu. Arada bir zincir çektim. Aynı boşluğa batıyorum. Buraya yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında ipimi doladım. Şu diğer grubuma atlıyorum. Yine bir zincir çekmiş olduğum boşluğa bakın. Batıyorum buraya üç tane ikili trabzan. Yine arada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluktayım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın motifimizi kareye çeviriyoruz. üç tanesi bu kenar, üç tanesi diğer kenar. Şu çekmiş olduğumuz zincirde köşemizi oluşturuyor. Burada da aynı şekilde iki tane daha şöyle boşluğum kaldı. Biri şurası bakın, diğeri de şurada. Ee, üçlü trabzan gruplarımın arasında. Bu ikisine de aynı işlemleri uyguluyoruz. Ben hemen arkada tamamlayıp geliyorum. Diğer köşelerimi de tamamladım. Sıra sonunda yine şurada üç zincir çekmiştik. Bunun üçüncü zincirin tepesine ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekerek motifimi tamamlıyorum. Burada ipimi keseceğim. Şöyle ipimi hemen arka tarafa çekiyorum. Birazcık da sağlamlaştıralım. Şöyle nereye battığınız önemli değil. Öne çıkmadığınız sürece şöyle herhangi bir yere batıp önce ben bir düğüm atacağım. Sonra da birkaç yerden şöyle geçireceğim.
Daha sonra da kesiyorum şöyle. Gördüğünüz gibi motifimizi bu şekilde temizlemiş oldum. Artık dört rengim de hazır. Ee, şimdi bunları birbirine dikeceğim. Tabii ben ilk eldivenimde şöyle göstereyim. Aynı renk sırasıyla yapacağım. Şimdi bunları e, dikeceğiz. Siz isterseniz bu arada motifleri örerek birleştirme yapabilirsiniz. Ben yaptığımda göstereceğim e, size nasıl bir şey oluştuğunu. Bunları birbirine birleştirdiğimizde bileklik gibi bir halka oluşmuş olacak. Dilerseniz birleştirerek gidebilirsiniz. Ancak ben dikmeyi tercih ediyorum. E, bu eldivenim için kullandığım iple dikiyorum. Aralarda şu şekilde dikişlerden görünmesi benim hoşuma gidiyor. O yüzden bu şekilde tercih ediyorum. Ama sizler bu dikişlerin görünmesinden rahatsız oluyorsanız direkt motifleri birleştirerek de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben dikerek ilerleyeceğim şimdi. Öncelikle sarı ve kahverengiden başlayalım. Hemen ipimi iğneme geçireyim. İki tane motifimi alıyorum. Bu şekilde ekleyeceğim şöyle. Bu yüzden böyle düz kısımları birbirine bakacak şekilde bu şekilde katlıyorum ve şuradaki boşluğumdan iğnemi geçiriyorum. Karşıda da aynı şekilde şu bir zincirimin olduğu boşluğu buluyorum ve buradan iğnemi geçiriyorum. Ve şöyle ipimin arasından iğnemi geçirerek buraya bir düğüm atıyorum ki sökülme olmasın diye. Sonrasında ilk ilmeğe batıyorum. Karşıdan da yine ilk ilmeğin tümünü aldım. Bu şekilde sıradan bir dikiş yapıyorum. İkinciye geldim. Üç tane trabzanımız var biliyorsunuz. Üçünün de tepelerini karşılıklı olarak böyle birleştiriyorum. Üçüncüye de birleştirdim. İpimizi çekelim. Sonra diğer üçlüye geliyoruz. Bunun ilkine battım. Karşıda düğüm yerine denk geldi. Hemen orayı da aldım. İkincisine geldim. Buradan da aynı şekilde. Ve üçüncüsüne batıyorum. En son yine şu bir zincirimin olduğu boşluktan geçireceğim. Geçiriyorum buradan. En son şuraya bir düğüm atıyorum. Güzelce sıkılaştırıyorum.
Şöyle rastgele bir iki yerden de iğnemi geçiriyorum ve artık burada ipimi kesiyorum. Şöyle hemen sizlere de göstereyim. Düzünü çevirdiğinizde bu şekilde motiflerimiz birleşmiş oluyor. Bu şekilde birbirlerine ekleyerek diğerlerini de böyle ekleyeceğim. Daha doğrusu buna şöyle eklerim. Buna da kırmızıyı eklediğimde bunları tamamlamış olacağım. En son sarıyla kırmızıyı da birbirine bağladığımda bir halka elde edeceğim. Bunu ben arka tarafta yine aynı burada gösterdiğim gibi değişen hiçbir şey yok. Tamamlayacağım. Dikim işlemini bitirdiğimde eldivenin kalanıyla birlikte devam edeceğiz. Birleştirmemi tamamladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bileklik gibi bir e, örgü elde ettim. Şöyle bileğinizi geçirdiğinizde hemen bir saniye göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bileğinize göre tabii ki bolluk olacak elimizden geçmesi için. Yani tamamen saramaz zaten. Bu şekilde e, bir bileklik elde ettiyseniz, böyle bir örgü elde ettiyseniz siz de buradan sonra e, alt ve üst kısmıyla devam edeceğiz eldivenimizin. Öncelikle ben hemen üst kısmıyla başlamak istiyorum. Ana rengimi aldım. Hemen bir ilmek oluşturuyorum ve bunu motifimizin köşesinden takacağız. Şöyle iki tane üçlü trabzan grubunun arasındaki bir zincir çektiğimiz boşluktan ipi takarak başlıyorum. Taktığım ipi de örerek gideceğim. Buraya ipi taktıktan sonra hemen doluyorum ve bulunduğum yere, boşluğa bir tane ikili trabzan yapacağım. Daha sonra doladım. Şurada ilk trabzanımın tepesine bir tane ikili trabzan, ikincinin tepesine batıyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan doladım. Üçüncünün tepesine de bir tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra doluyorum. Şuradaki ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Buraya ikili trabzan. İkinciye batıyorum. Şöyle. Buraya da bir tane ikili trabzan. Yine üçüncü trabzanımın tepesine de ikili trabzanımı yaptıktan sonra yine köşe boşluğuma geliyorum. Köşe boşluğuna da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Her trabzan tepelerine birer tane, köşe boşluklarına da birer tane. Kahverenginin köşe boşluğuna yaptım. Şimdi sarının köşe boşluğuna bir tane yapıyorum ve şuradakini atlamayın. üç tane trabzanım var bunların tepelerine. Daha sonra yandaki üç trabzana, altı tane trabzan tepelerine, ikişer tane de köşe boşluklarına ikili trabzan yaparak etrafını dolanacağım. Hemen arka tarafta bu aşamayı tamamlayıp geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Şu yapmış olduğum ilk trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırıyorum ve üç zincir çekerek bir üst sıraya çıktım. İpimi doluyorum. Yandaki ilmeğe batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde az önce yapmış olduğum her trabzanın tepesine yine birer tane ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Sıramın sonuna geldiğimde ise şu çekmiş olduğum üç zincirin üçüncüsünün tepesine ilmek kaydıracağım. Yapmış olduğumuz gibi daha önce de. Bu şekilde şu sırayı da sayarak toplamda, yani şu alt az önce yaptığımızda sayarsak şu an ikinciye başladım. bir, iki, toplamda beş sıra bu şekilde gideceğiz. beşinci sıranın sonunda ilmek kaydırma yapmayacağız. beşinci sırayı da öreceğim. Oradan sonra devam edelim. Hemen arka tarafta örüp geliyorum. beşinci sıramı da tamamladım. Ama bakın buradaki zincirimin tepesine ilmek kaydırma yapmıyorum burada. Aksine şimdi buradan ters dönerek gideceğiz. Tekrar üç zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. İpimi doluyorum. Sıradaki ilmeğimden başlayarak ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde her trabzanımın tepesine ikili trabzan yaparak sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Hemen arka tarafta şuraya kadar geleyim. Birlikte devam edelim. Sıranın sonuna kadar geldim. En son bakın şurada son ilmeğimi yapmamışım. Bunu da yaptıktan sonra şurada üç zincir çekmiştik. Görüyorsunuz bir, iki, üç. Üçüncü zincire batarak buraya da bir ikili trabzan yapıyorum ki trabzan sayılarım eşit devam etsin. Daha sonra yine burada üç zincir çekerek devam ediyorum. Örgümü çeviriyorum. Doluyorum ve yandaki ilmekten itibaren yine her trabzanımın üzerine birer tane ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu kısım böyle ilerleyecek zaten. Ee, kaç sıra olduğunu söyleyeyim sizlere hemen. Şimdi şu şekilde, öncelikle buradaki bu boşluğu bırakmamın sebebi şuradaki parmak boşluğumuzu oluşturmak. Bu nedenle bırakıyoruz. Bakın dört sıradan sonra beşinci sırada parmak boşluğuna geçiyoruz. beşinci sıram, altıncı sıram, hemen buradan göstereyim. Bakın beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani toplamda şurada beş sıra boyunca boş ilerliyoruz. Ben iki sırasını yaptım. üçüncü sıraya başlıyorum. Toplamda beşi bitirince Yani şurada parmak boşluğu olan beş sıra öreceğiz. beşin sonuna kadar ben bu şekilde ilerleyeceğim. Örgümü ters çevirerek. En son beşin sonunda birlikte devam edeceğiz bu üst kısmı yapmaya. beşinci sıramı da tamamladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bunun sonunda şuradaki çekmiş olduğum üçüncü zincirin tepesine batıyorum ve buraya ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu şekilde parmak boşluğumu tamamlamış oldum. Sonrasında yine üç zincir çekiyorum ve artık düz bir şekilde eldivenimizi bir daha ters çevirerek örmeyeceğiz. Bu şekilde yine daha önce yapmış olduğumuz gibi tüm trabzanlarımızın tepelerine yine birer tane ikişer e, ikili <laughs> trabzan, kusura bakmayın, e, birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Toplamda da kaç sıra yapıyoruz hemen onu da göstereyim. Bakın buraya kadar geldik. Şimdi şu sırama geçtim. bir, iki ve üç sıra boyunca düz ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. En sonda şu e, bitirme sıramızı yaparak tamamlamış olacağız. Ben hemen arka tarafta yine bu üç sıramı da örüp geliyorum. üç sıramı da tamamladım. En son zincirimin tepesine ilmek kaydırmamı yaptım. Şimdi şu son görmüş olduğunuz bitiş sırasını yapacağız. Bunun için de ilk olarak ipimi doluyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncü trabzanın tepesine batarak buraya dört tane ikili trabzan yapacağım. üç ve dört. Sonrasında yine bakın buraya yapmıştık. Bir atladım, iki atladım. Üçüncünün tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi doladım, bir atladım, iki atladım. Üçüncüye batıyorum. Buraya dört tane ikili trabzan. Yine bir atladım, iki atladım. Üçüncünün tepesine bir tane sık iğne. Bu şekilde iki tane atlıyoruz. Bir dört tane ikili trabzan, bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gideceğiz. Hemen ben burayı da tamamlayıp geliyorum. Sıranın sonundayım. dört tane yaptım. iki atlıyorum. Üçüncüye battım. Bir tane sık iğne yaptım. Şöyle zaten sıramın sonuna geldim. Yine de şöyle şuraya da batarak bir ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekerek burada artık ipimi kesiyorum. Eldivenimin üst kısmını böylece tamamlamış oldum. Şimdi alt kısmı için de benzer işlemleri yapacağız. Aslında gösterdiğim şeyler ama sizlere yine çok kısa anlatayım bunu da. Yine aynı işlemleri üst için tekrarlıyoruz. Şöyle bir tane ilmek oluşturuyorum hemen dışarıda.
Yine köşeden takıyorum bunu. İpi de örerek gideceğim. İpimi doluyorum. Takmış olduğum yere bir tane ikili trabzan, boşluktayım. Biliyorsunuz boşluktan taktık. Sonrasında yine trabzan tepelerine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle üçüncüyü yaptım. Bunu da örerek gidelim. Diğer üçlü grubuma geçiyorum. Bunlara da yine birer tane ikili trabzan. Pardon. Köşeye geldiğimde yine köşeye bir, kırmızının köşesine de yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devamında yine trabzan tepelerine birer tane yaparak ilerliyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Hemen yine arka tarafta sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Sıranın sonuna geldim. Yine şöyle ilk yapmış olduğum trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırdım. Ee, bu sefer bundan bir sıra yapacağız. En sonda şurada bakın eldivenimizin uç kısmında bitirme sırası yapmıştık. Bundan yapıyoruz burada da. İpimi doladım. Bir atladım, iki atladım. Üçüncüye batıyorum ve buraya dört tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç ve dört. Yine doladım. iki atlıyorum. Üçüncüye, pardon dolamadım. Ee, sık iğne yapacağız burada. Üçüncüye bir sık iğne. Şimdi doladım. iki atladım. Üçüncüye dört tane ikili trabzan. iki atladım. Üçüncüye bir sık iğne. Bu şekilde sıramın sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Yine şuradaki görüntüyü bileğimizde de elde edeceğiz. Hemen arka tarafta bunu da tamamlayıp eldivenin son haliyle sizlerle birlikte oluyorum. Eldivenlerimi örmeyi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bu sağ elim, bu sol elim. Şöyle parmaklarım burada. İsterseniz bu şekilde sağ sol yapıp bu renkleri de kullanabilirsiniz. Burası sizin tercihinize kalmış. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu e, aradaki trabzan yaptığımız sıra sayılarını sizler kendi elinizin ölçüsüne göre değiştirebilirsiniz. Ben kendi elime göre e, bu ölçüleri verdim. Bu sayıları verdim. Sizler istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Hemen sizlere eldivenimin de bitmiş halini giyerek göstermek istiyorum.
Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz renk kısmını kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde renkli motifli, çok güzel, çok da kibar kışlık eldivenlerimiz oldu. Boyunu da şöyle sizlere gösterecek olursam şu parmaklarımın ortasına kadar geliyor. Eldivenlerimiz bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın diyorum. Ee, yapacak olan herkese kolay gelsin. Takıldığınız yerler olursa videonun altına yorumlar kısmına yazarak bizlere takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Yine görüşlerinizi de buradan bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.